Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesinde beş Eylül iki bin yirmi üçte meydana gelen sel felaketinde dere yatağına inşa edilen bungalov tesislerinde tatil yapan altı kişi yaşamını yitirdi. Yapılan incelemelerde bungalovların ruhsatsız olduğu, yapıların daha önce mühürlenip haklarında yıkım kararı verildiği ortaya çıktı. Mahkeme sürecinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden uzmanların hazırladığı bilirkişi raporunda tesis sahibi Bülent Bayrak, şirket yöneticileri ve İl Özel İdaresi asli kusurlu bulundu. Sosyal medyada doğa tatili olarak tanıtılan tesisin vergi levhasında tarımsal işletme gibi gösterildiği, sel riskine rağmen yapıların dere yatağına kurulduğu tespit edildi. Daha önce on bir yıl üç ay hapis cezası alan ve tutuklu sanık olan Bülent Bayrak, İstinaf Mahkemesi'nin kararı bozmasının ardından yeniden yargılandığı davada bu kez on sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diğer sanıklardan Cenan Aydın ve Büşra Gökgöz yedi yıl altışar ay hapis cezası alırken Sevcan Ulutürk beraat etti.